Merhaba örgü dostlarım. Bugün sizlere değişik bir örgü modeli tarif etmek istiyorum. Modelimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi halka zincirli bir model. Bunu çok şık bir yelek olarak örebilirsiniz arkadaşlar. Kabartmalı şekilde duruyor gördüğünüz gibi. Oldukça basit ve kolay bir model. Bunu istediğiniz şekilde herkesin örebileceği tarzda basitlikte bir model ve görünüşü oldukça şık bir model. Bu modelimizin örülmesi için arkadaşlar ipimizin ince olması gerekiyor. İnce ipimiz de gayet güzel ve şık duracaktır. Şimdi ben bu örgümün yan kısımlarına onlu trabzan yaptım arkadaşlar. Araya 8 trabzan yaptım. Bu boşlukları istediğiniz şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu yan yana da bu araları vererekten de halka zincirlerimizi yapabilirsiniz. Şimdi tekrar ben size iki zincirli modelimi başlayacağım. İpimiz gördüğünüz gibi gene ince bir ip ve zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizi biraz bol çekelim ki zincirimizin üstüne batacağımız için sıkıntı yaratmasın. Şu şekilde bol olarak zincirimizi çekelim. Bu modelimizin ara boşluklarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Çok sık olması da benim fikrimce çok hoş olmayacaktır arkadaşlar. Onu da gene siz kendi tercihinize göre yapabilirsiniz. Ben bunu zincirin üstüne başlıyorum. İstersen zincirin üstünden sık iğne gidebilir. Sık iğnenin üstünden trabzanlarınıza başlayabilirsiniz. İsterseniz direkt zincirin üzerinden yapabilirsiniz. Şimdi tekrar ben örgüme başlıyorum. Şu şekilde yeteri miktarda zincirimi çektim. O uzun gelirse de arkasından sökeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok orada. Bu sırayı komple bu şekilde üçlü trabzan yaparak bitiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde zincirimize batıp üçlü trabzan yaparak bu sıramızı tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, ben bir sıra üçlü trabzanımı ördüm. Fazla gelenini arkadaşlar sökebiliriz. Şimdi modelimize 3 zincir çekip tekrar ilk trabzanımızın üzerine batıp şu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde 10 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şimdi halka zincirimizin ilk halkasını yapmak için arkadaşlar bir tane zincirimi çektim. Bir ipimi doladım. Buradan bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkincisinin üstüne batıyorum. Çünkü bu şekilde dolduracağımız için biraz hacimli oluyor. 2 3 4 5 ve 6. Bu şekilde doldurduk ve tutup hepsini bir kere de çıkarttık. Ve tekrar çıkarttıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Arada bir tane bırakıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar ikinciye batıyoruz. Bu şekilde. Araya ben 8 tane yaptım. Bu arayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu sefer 6 yapayım arkadaşlar. 6 yapıp aradaki farkı kendi gözlerinizle görmenizi sağlayacağım. Hangisi hoşunuza giderse ona göre ayarlayabilirsiniz. 4, 5, 6. Evet, 6 tane yaptım. Yani daha buna göre daha çok yaklaştırdım. 6 tane yaptım ama bu arkadaki yaptığım arkadaşlar 8 tane. 2, 4, 6, 8 tane. Tekrar zincirimi çektim. Bir tane boşluk bırakıp hemen ikincisine batıyorum arkadaşlar. İpimi doladım. Şu şekilde uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. Uzatıyoruz tabii ki. Bunlar yaptıkça ipimiz toplanıyor.
6. Bu şekilde tutup ipi çıkartıp 1 2 zincir çektim. Şimdi tekrar bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Kenarımız 10 olacak arkadaşlar. Bu şekilde 10 tane yapıp üst sıraya geçip gene bu zincirimizin üstünde buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 3 tane halkalı zincir halkası yaptım. Şimdi tekrar zincirimizin bir üst halkasına geçeceğiz. Bir zincirimizi çektik, ipimizi doladık. Arkadaşlar bunun şu şekilde ipleri düzgün alarak tam şu şekilde ortasını bulacağız. Şöyle gördüğünüz gibi buradan batıp gene ipimizi uzatacağız. 2 3 4 5 ve 6. Bunu tekrar bir kere de çekip 2 zincir çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zincirimiz bu şekilde oluşacak. Aralarını 6 yapmıştık. Ben bir de bu şekilde göstermek istedim. Model olarak ördüğüm arası 8, bunun arası 6 arkadaşlar. Ona göre ara boşluklarını kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi modelimizin ön yüzü hep burası olacak arkadaşlar. Zincirimiz bu yüzünde kabartma şeklinde duracak. Bu şekilde aynen gördüğünüz gibi arkası böyle düz olacak. Ön tarafı zincirimiz kabartma şeklinde duracak. Tekrar ikinci zincirimize geçiyoruz. İpimizi doladık. Bakın bu şekilde tam orta kısmından zincirimizin düzgün gözükmesi için gördüğünüz gibi şöyle 1 2 3 4 5 ve 6. Bunu bir kere de çekip iki zincir çekiyoruz. Burada artık ilk sırada atlamıştık. Boşluklarımızı, zincirimizin geleceği yere ayarladık. İlk sırada atladığımız gibi atlamıyoruz. Burada artık gördüğümüz trabzanlarımızı örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir üst sırada tekrar buluşalım. Evet, gene zincirimizin olduğu bölgeye geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi doluyoruz. Şu şekilde zincirimizin orta ip geçirdiğimiz kısmın ortasından şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde alıp ipimizi uzatıyoruz. 2 3 4 5 6. Hepsini birlikte çekip, tabi böyle kaçırırsanız olmaz arkadaşlar. Hepsini bu şekilde birlikte çekip iki zincir yapıp aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zincirlerimiz ön yüzde oluyor ve oldukça şık duruyor. Modelimiz zincirleri hep ters de örsek düz de örsek hep aynı yere düşecek arkadaşlar. Modelimiz bundan ibaret, oldukça kolay, şık bir model. Bunu yeleklerin ön kısmında, isterseniz cep kısımlarının ağzına çok şık olacaktır. İstediğiniz şekilde örgü örebilirsiniz arkadaşlar. Hırka olabilir, kazak olabilir. Her tarzda örgüye yakışabilecek bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alttan daldırıp şu şekilde ortadaki boşluğu yakalıyoruz. Bu şekilde zincirimiz oluşacak. 2 3 4 5 6.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz böyle zincir şeklinde üreyip gidecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası 6 boşluklu, üstteki 8 boşluklu. Aşağı yukarı boyu aynı ama bunda 3 tane halka zincir oluştu arkadaşlar. Modelimizi örmek isteyenler için şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram sayfama da sizleri davet ediyorum arkadaşlar.